Bir tane daha mı kitap alıyoruz?
Ya. Kitabımı değiştiriyorum.
Kitabını değiştiriyorsun. Diğerini bıraktın, bunu aldın. Şanslı Kedi. Evet, onu okuyalım.
Bu mu?
Evet, Şanslı Kedi.
Şanslı kedi.
Evet.
Bir gün şanslı kedi varken herkes şanslı kediye bakarmış. Bir gün şanslı kedi yokken herkes dana kuşuna bakarmış. Baktığı sürece hiç ben burada
Bunları ben tek tek çekeyim sonra.
Şuna bakayım.
Kitabını mı değiştiriyorsun?
Kitap aramaya çalışıyorum. Kitap güzeli.
Kitap güzeli.
Ay. Zaten yaptım.
Kitabını yerine koyalım. Kitabı yerine koyalım gene.
Hayır anneanne ya.
Tamam. Kapatalım o zaman.
Bir tane daha kitap var.
Ya bu evler çok güzel. Burası da Hobbit ev.